Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun aziz ve muhterem kardeşlerim. Kuran İklimi programındayız ve davet konusunu işliyoruz. Davet konusu geniş. Yani davet ve niyet, davet ve efendim ikna kabiliyeti, davetin faziletleri, bunlardan söz ettik. Bugün size davet ve zamanlama, yani zamanla davetin birçok yönden ilişkisi vardır. Bunları madde madde tespit edebildiklerimizi sizlere sunmak istiyorum. Yani yapacağımız sohbetin zamanla çok alakası vardır. Nedir? Yani en azından aklımıza gelen ilk şey nedir? Gündemdir. Ölü gündemleri konuşamayız. Eğer ortada yani Müslümanlar için, insanlık için can alıcı bir takım meseleler varsa ve İslam'ın da bunlar hakkında söyleyeceği bir sözü varsa, Müslümanın söyleyeceği bir sözü varsa, biz yani onu orada bırakıp da başka ölü ölü mevzular bulup konuştuğumuzda bu hem gereksiz olur, hem faydasız olur, hem sadra şifa olmaz ve hem de müsaadenizle beklentileri karşılamaz. Yani insanların hele hele iddialı Müslümanlar isek biz, yani insanları İslam'a davet eden kurtuluş İslam'dadır diyor isek, huzur İslam'dadır, mutluluk İslam'dadır. Yani yuvanın, ailenin, memleketin, toplumun yani kurtuluşu, selamete erişi İslam'dadır, Müslümanlardadır, Kur'an'dadır diyorsak müsaadenizle yani gündeme oturmalıdır. Seçeceğimiz konu, yapacağımız sohbet nedir? Bir dert olmalıdır. O günün bir derdi olmalıdır. Yani zaman ilişkisi bu yönüyle önemlidir. Alakası olmayan ölü bir mevzuya gidersek, yani ne derler? <laughs> Allah Allah, şuna bak, hoppala. Yani biz ne yapıyoruz? Biz neyin içinde yüzüyoruz? Bizim derdimiz ne? Şunun konuştuğu konulara bak der ve hiç yani ya dinlemez veyahut da etkisi de o kadar olur. E tabii bunun için de biz biraz ne yapacağız? E, emek sarf edeceğiz, kafa yoracağız. Yani kafa yoracağız, araştıracağız, bakacağız, dinleyeceğiz, göreceğiz. İslam ne diyor, bugünkü dertler nedir? Bunları bileceğiz. Onun için zamana çok dikkat edeceğiz. İçerisinde bulunduğumuz zamanda hangi konular konuşulmalı? Bunu bulup çıkaracağız. Zor değil bu. Bunu bulacağız. E, ama bulamasak tabii kaçacağız. Başka konulara kaçacağız. O da nedir? O kadar etkili olmayacaktır. Veya Bu zamanın problemlerine parmak basan bir başkaları varsa, hele hele başka zihniyetli yani ideolojiler, fikirler varsa ister istemez onlara yönelecek. Öyle değil mi? Biz eğer yani insanlar fakr-ı zaruret içerisinde yüzerken eğer biz yani abdesti bozan şeylere kafayı takmışsak yani ne yapacaktır? Adam bir sosyalisti dinleyecektir. Bir sol düşünceyi dinleyecektir. Niye? Onun bu konuda görüşleri vardır. Adam diyelim ki bu ideoloji yani buna kendine göre bir takım çareler üretiyor, onları sunuyor. Oraya gidecek tabii. Eğer biz de teyemmümden bahsediyorsak, yani bunları haşa küçük gördüğümüz için değil ama bunlar bitmiştir muhteremler. Yani bir Müslüman artık teyemmüm hakkında konuşmamalıdır. Niye? Zor bir şey mi ya? Bir abdest, abdesti bozan abdestin farzları, şunlar bunlar, bunları zaten biliyoruz. Namazın bir, her şeyi biz biliyoruz, hemen öğrendik. O kadar elhamdülillah kolay bir dinimiz var. Ama bazı meseleler var. O meseleleri yani iyice öğreneceğiz ve yeni çareler üreteceğiz. Bunlara dikkat edelim. Yani zamansız bir sohbet, zamanı olmayan, hiç vakti olmayan bir, hele hele bazen mekan da önemlidir. Ha. Yani öyle bir yerdesiniz ki cenaze evi. Yani diyelim ki vardınız, yani bir cenazeye, taziyede bulundunuz. Yani Anadolu'nun çok yerinde, yani özellikle bazen sakin olunca da biraz konuşma fırsatı da doğar. Ve gözünüze bakarlar, hocam bir şeyler söyle falan diye. Yani siz de başlarsınız ama orada da yani gündemin dışında yani tamamen bizi ilgilendirmeyen konulara girdiğimiz zaman yani ayakları yere basmaz. Yani gerçekten derde derman, hem dert olacak hem o derde de derman olan konularımız olacak. Yani zaman bu yönüyle önemlidir. Yine muhterem izleyenlerim, zamanı bir de müddet olarak, müddet olarak ele aldığımızda yine dikkat etmemiz gereken şeyler vardır. Biz var ya bir yerde eğer bir sohbete başlamışsak, bir fırsat geçmişse, bizim elimize bir fırsat geçmişse, İslam adına bizden birileri bir şey bekliyorsa saate bakacağız. Ben burada ne kadar kalabilirim? Ben burada diyelim ki en fazla on dakika, on beş dakika. Yani öyle ya, diyelim ki o kadar, onun dışında hem ben gideceğim veya oradakiler gidecek veya nedir? Başkaları da konuşabilir. Onun için konuyu iyi seçeceğiz. on dak- on dakikada ben ne anlatabilirim? Hem derde derman olacak hem de uzunluk bakımından.
Kısa, uzunluk, kısalık bakımından da öyle bir konu seçeceğiz. E, öyle bir konuya başlıyoruz ki daha yeni giriş yaptık. Hoppa hocam müsaadenle bizim bir işim var bekleyin. Oradan gidiyor, oradan gidiyor. E, burada nedir? Biz mağlup olmuşuzdur. Ha, böyle bir uzun bir konuya giriş yapamazsın. Çok kısa düşüneceksin. Ben bu on dakikada ne anlatabilirim? E bazen otobüslerde oluyor. Yani bir bakıyoruz halk otobüsünde, belediye otobüsünde oturuyoruz yan yana, bir bakıyoruz adam sıcaklık gösteriyor. Yani ha, iyi bir adam. Yani konuşulabilir. Maalesef zamanımızda dikkat edersen hiç kimse bir şey, kimse kimseye bir şey demeden önüne bakarak böyle yani ne selam var, ne merhaba var, ne bir şey gidiyorlar yani. Ama elhamdülillah bazen güzel insanlar, yani gönlü açık insanlar oluyor. Yani veya cana yakın diyelim, sıcak insanlar oluyor. İster istemez hemen bir selamlaşıyoruz falan. Eğer orada bir fırsat geçerse bileceğiz yani bu adam nerede inebilir? Bu adam on dakika sonra falan durakta inebilir, falan yere gidiyor. Veya diyelim ki bizim mahallenin son durağı nedir bu veya falan nedir? Bunları tespit edeceğiz ve ona göre bir konu seçeceğiz. Yani konu bitecek yani. Yarım kalmayacak. Tatmin edeceğiz. Ya özet çıkaracağız, ya kısaca özetini çıkaracağız. Ee, ve bunlar çok önemlidir. Yani hiçbir şey yarım bırakmayacağız. Kafalarda tereddüt ve yarım sorular bırakmayacağız. Bunun yani akıllı akıllı olacağız. Yani kötü anlamda kullanmıyorum. Yani akıllı olacağız bu konularda. Yani hiçbir şey yarım bırakılmamalı, tereddüt içerisinde bırakılmamalıdır. Kimse Allah'ın izniyle yani olur mu olur. Ya ben dinliyorum bazen işte otobüste şöyle bir zatla karşılaştım. Şöyle şöyle dedi. Beni çok etkiledi. Çok basit bir israf konusunda, cömertlik konusunda, cimrilik konusunda bir şey açılıyor veya dediğim gibi kendiliğinden de açılıyor bazı konular. Yani öyle güzel tespitlerimiz olacak ki Allah'ın izniyle randıman alacağız. Yani zamanı iyi değerlendireceğiz. Bir, bir de muhterem kardeşler, uzun zaman, uzun zaman sohbetleri diye yani bir şeyimiz olmalı, hazırlığımız olmalı. Diyelim ki uzun yolda bir otobüste gidiyoruz. Yani bir başka şehirden bir başka şehre gidiyoruz veya buna benzer en azından iki saat, üç saat beraber olacaksak burada da kendimizi iyi ayarlamamız lazım. Yani diyelim ki şöyle bakacağız, ha ben bu arkadaşla konuşacağım. Ta işte falan şehire varıncaya kadar en az iki üç saat Beraberiz. Ha, ama bu arada bu iki üç saatin hepsi de bana ait değil. E, bu arkadaş da yani bir şeyler diyecek herhalde. Ya cevap verecek ya o da sohbetin bir yerinde girecek. Ben ne verebilirim? Hangi konuyu ele alırım? Hangi konu biter veya ne kadarını özetleyeyim? Bunlar önemli şeylerdir ha. Yani planlı yaptığımız zaman hem yorulmayız hem de gerçekten Allah için etkili olur. Karşımızdakinden randıman alırız. Ha orada da bazen de tam zıttını yapıyoruz. Sanki hemen adam yani biraz sonra inecek gibi hemen bir çırpıda her şeyi döküp devirirsek bu da yanlış bir şey olur. Yani oraya varıncaya kadar konuşacak bir şey bırakmazsak bütün bunlar nedir? Yani dik planlı olmaktır muhterem kardeşler. Planlı, düzenli ve zamanı hakim olmaktır. Zamanı tutmaktır. Ha. Ben şu kadar vakitte bu kardeşle beraberim, Allah'ın izniyle şu konuyu anlatabilirim. Bedir Savaşı'nın şu bölümünü buna anlatabilirim. Orada esirlere yapılan muameleyi anlatabilirim. Yani ganimetleri anlatabilirim veya şunu anlatabilirim. Veya Mekke'nin fethinde efendim şu konuda Allah'ın Resulü'nün Mekke'ye girişini şu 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 olaylara da temas ederek anlatabilirim. Ve bir de hem de zamanımızdaki bir takım insanların şöyle işte şovlarına bilmem nelerine de yani vurgu da yapmış olabilirim, kıyas da yapmış olabilirim. Allah'ın izniyle güzel bir şey olur diye. Yani bunları planlamalıyız. Bunları bilmeliyiz. Yani zamanı iyi değerlendir. Büyük zamanı da kısa zamanı da. Hele hele bir de otobüs yolculuğundan daha da uzun zamanlar olur. Bu nedir? Gurbettir. İnşallah gurbet konusunu yani ayrı bir başlık altında ele almak istiyorum ama uzun zaman. Yani biz bir yere varıyoruz. Dikkat ederseniz hangi aile gurbete gitmiyor ki? Hangi aileden bir çocuk, bir genç, bir işçi olarak veya öğrenci olarak yani evinden çıkmayan kim var? Yani var mı şu anda evine hapis olup eve, hep orada büyüyüp orada hayatını bitiren insan? Yani mutlaka o aileden birileri dışarı çıkıyor. Bir başka şehre gidiyor. İslam davetçisi var ya, bu konuda çok titiz olmalı, uyanık olmalı. Yani çok fırsatlar var. Gurbetin getirdiği bir takım acılara rağmen, hasrete rağmen çok güzel yönleri vardır gurbetin. Muhteremler, gurbet var ya, göç var ya, insanların yer değiştirmeleri var ya, inanınız ki yeryüzündeki medeniyetin yegane en önemli yani yakıtlarından birisi, dinamiklerinden birisi gurbettir. Yani sizin köye birinin gelmesidir. Sizin köyden birinin bir yere gitmesidir. Oralarda kalmasıdır, gelmesidir.
Biz farkında olmayız ama öyle değişiklikler olur ki her konuda. Yani sadece yani İslami, ruhi, sosyal konularda değil, maddi konularda da nedir? Yani gurbet ayrı bir olaydır. Gurbetin yani kendi içerisinde hicretin diyelim. Hicretin, gurbetin, gezmenin, yani tayinin çıkması şu bu falan nedir? Böyledir. Yani bizim çocukluğumuzda nedir? Yani insanlarımızın büyük bir kısmının yegane sermayesi iki yıllık askerliğiydi. Niye? Adam köyden çıkmamış. Hiçbir yere gitmemiş ve ilk defa diyelim ki Türkiye'nin ta öteki ucuna gitmiş, orada askerlik yapmış. Onu anlatıyor. Başka yok anlatacağı. Başka yani gördüğü değişik insan, değişik hayat olmadığı için onu anlatır, anlatır, bir daha anlatır, bir daha anlatır. Ama zamanımızda bu ne oldu? Bu hem askerliğin kısalması hem de başka başka, başka tayinlerdi, bilmem nelerdi, yani ta Avrupalarda bilmem, yani dünya hiç beklemediğiniz bir insana bakıyorsun ki adam Singapur'dan bahsediyor. İşte Singapur'a gittiydim de, işte Jakarta'ya gittiydim de, şuraya gittim de, Hindistan'a gittim de, Şanghay'a gittim de, yani geliyor, anlatacağı çok şey var. Ve gurbet, gurbet var ya, davetçiyi çok zenginleştirir, Müslümanı zenginleştirir. Yani okumaktan yerine göre daha çok yani zenginleştirir. Bunları iyi değerlendirmek lazım. Niye? Gurbetin kendisine göre bir takım özellikleri vardır. Nedir? Diyelim ki bir insan, düşünebiliyor musunuz? Bir öğretmen geliyor köye, bir imam geliyor veya bir başka varsa eğer orada bir memur geliyor ve o köye yerleşiyor ve o köyde birileri o memura, o öğretmene, o imama yaklaşıyor. Yani sıcak yaklaşıyor ve kendi köylüsünde bulamadığı bazı şeyleri buluyor. Ve derdini açıyor, içini açıyor. Ve o adam belki o köyde bazı hatalarından, kendi veya sülalesi, ailesinin bazı hatalarından dolayı o köyün insanı o adama fazla iyi gözle bakmamıştır. Ama dışarıdan gelen imam, dışarıdan gelen öğretmen veya bir başkası nedir? Yani onun o yönlerine dikkat etmediği için, bilmediği için iyi bir insan olarak ona yaklaşıyor ve meyvesini alıyor. Randımanını alıyor. Yani o zavallı da ilk defa, özür dilerim, adam yerine konuluyor. Kendisine artık bir selam veren var, sohbet eden var, ilgilenen var. Yani değişiklikler oluyor. Öyle şeyler oluyor. Yani gurbete gelende başka değişiklik oluyor. Geldiği insanda, yani insanların gurbette yabancılarla etkileşmesi var ya, o kadar önemlidir ki bu hususta sayısız kitaplar vardır, sayısız hatıralar vardır. Hatta nice romanlar vardır ki bunun üzerine bina edilmiştir ha. Konuya bir bakarsınız, yani dışarıdan gelen bir insan. Onun için Müslüman olarak biz bu fırsatları iyi değerlendirmeliyiz. E buyurun, yani Musab bin Umeyr radıyallahu anh. E belki Mekke'de o kadar faydalı olamıyordu. Yani gerçekten ya, sevgili bir sahabe, o kadar güzel ki sembolik bir sahabe, şehit bir sahabe. E Mekkeli, zengin bir ailenin çocuğu, orada da orada Müslüman oluyor. Yani Mekke'de Müslüman oluyor. Ama ne yapamıyor? Yani belirli bir alandan dışarı çıkamıyor. Hem baskılardan dolayı hem de alışılmış bir çevre var. O çevreyi kıramıyor. Ama Medine'ye gidince yani ilginç yani. Hem kendisi için hem Medineliler için yeni bir dünya başlıyor. Ve fırtına gibi esiveriyor. Ve fırtına gibi esiveriyor. Koskoca Medine'nin önemli bir bölümünü dikkat ederseniz yani Müslüman yapıyor. Bu nedir? Gurbetin avantajıdır ha. Gurbetin, yabancı bir memleketin avantajıdır. Bu çok önemlidir. Müslüman buna dikkat etmelidir. Onun için hicret, hicret çok önemli bir olaydır. Hicreti biraz da yani bu gözle görelim, şeyle bakmayalım. Yani hep işte ensar, muhacir falan onu işliyoruz, onu çok görüyoruz. Ama bu yönüyle, davet yönüyle yani yabancı bir memlekete gitme veya bizim köyümüze, bizim mahallemize yabancı birinin gelmesi, bütün bunlar enerjidir ha. Bu enerjiyi iyi tespit edelim, iyi açığa çıkaralım ve yararlanalım. Bu çok önemli bir olaydır. Yani bütün bunları muhterem kardeşler, yani fazla yanlış anlamayın da fazla kitaplarda bulamazsınız. Yani uzun uzun anlatmazlar. Kitaplarda anlatılan şeyler daha demirbaş, daha tabii kendine göre daha ciddidir. İlimdir, ayettir, hadistir, e, davranış biçimidir. Onlar önemlidir. Ama anlatılmayan böyle enerjiler vardır ki yani dünya böyle gelişiyor. Dünya yani değişik insanların birbirlerini görmeleri, tanımaları, buluşmalarıyla her şey e, bu şekilde açığa çıkıyor. Talebe alim ilişkisi de böyle. Nice üstadlara bakın, hep dışarıdan gelmiştir talebeleri. Veyahut da nice alimler vardır ki memleketini bırakmıştır, gitmiştir. Bağdat'a gitmiştir, Şam'a gitmiştir, Kahire'ye gitmiştir. Orada, orada nedir? Alacağını almıştır. Biz burada hep hocalara yumuluruz. Öğrenciye yumuluruz. Ama gurbetin de bir şeysi vardır ha. Yani gurbetin de kendine göre bir enerjisi vardır. Allahu Teala bütün fırsatları kendi dinini yaymak için değerlendiren, göz açık diyelim, akıllı kullarından eylesin bizleri. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzeriniz olsun aziz ve muhterem kardeşlerim.